Hepinize selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Shaman King mangasını inceliyorum. Haydi o zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce şunu bir belirtmek istiyorum. Bu aralar e, çok fazla video çekesim gelmiyor. O motivasyonu eskisi gibi bulamıyorum. Bu videoda şu an cumartesi günü çekiyorum ve bu video yarın yayınlanacak. Normal şartlar altında şu an benim kanalımda üç tane, dört tane, beş tane, altı tane videonun stoklanmış olması gerekirdi. Editlenip yüklenmiş olması gerekirdi. Fakat ben şu an bu videoyu bile ucu ucuna yetiştiriyorum. Niyeyse bu aralar öyle motivasyon bulamıyorum. Video çekmek istemiyorum. Çekesim gelmiyor. Yani <sighs> bilmiyorum bunun sebebini de. Şimdi sitem de etmek istemiyorum. Boş şeyler de söylemek istemiyorum. Aktarmak istemiyorum ama şu anki duygu ve düşüncelerim bu şekilde. Bunu da sizlere aktarmak ve söylemek istedim. Biliyorsunuz ki ben genelde bu duygu ve düşüncelerimi sizlere aktarıyorum, söylüyorum. Şimdi de öyle olduğum için sizlere bunu belirtmek istedim. Umarım yakın zamanda düzelirim ve eski halime dönerim diyorum. Ve şimdi videomuza, incelememize geçiyorum. Arkadaşlar mangamızın etiket fiyatı yüz on T L ama siz bunu gidip Amazon'dan aldığınız zaman yetmiş altı, seksen, yetmiş beş, seksen beş gibi fiyatlardan alabiliyorsunuz. Edesa'dan almak isterseniz de altmış altı altmış yedi T L bandlarında geziyor mangamız. Ama dediğim gibi siz benim Amazon Prime'ım var, ben ekstra kargo parası vermek, kargo ücreti vermek istemiyorum diyorsanız o zaman Amazon'dan alın. Şunu diyorsanız da sepetimi Edesa'dan doldurdum doldurdum ekstra bir manga eklemek istiyorum diyorsanız da Shaman King'i ekstradan ekleyebilirsiniz. Çünkü altmış altı T L gibi bir fiyatı var oralarda. Daha uyguna geliyor diyebilirim sizlere. Mangamızın boyutuna gelecek olursak on iki elliye on dokuz santim boyutlarında. Şimdi sizlere şu arkadan bir tane manga çekiyorum hemen. Şöyle oyuncak bebek sevgilimi aldım arkadaşlar kıyaslama yapmak amacıyla. Şöyle görüyorsunuz. Oyuncak bebek sevgilimden bir tık uzun kalıyor kendisi. Aynı zamanda genişlik bakımından da yine bir sıfır önde oluyor kendisi diyebilirim arkadaşlar. Onun dışında Naruto, Bleach, One Piece tarzı mangalardan da epey büyük bir manga cildi diyebilirim. Mangamızın sayfa kalitesine gelecek olursak ikinci hamur arkadaşlar. Şu şekilde zaten sesinden anlayacaksınız. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi mangamızın sayfaları ikinci hamurdan oluşuyor. Onun dışında mangamızın şömizi yok arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde direkt karton kapakta basılıyor. Onun dışında şömizinden de bahsetmişken sizlere kapak tasarımlarından da birazcık bahsedeyim. Kapak tasarımları genelde şöyle göstereyim sizlere. Ön tarafında ana karakterimizin olduğu kapaklardan oluşuyor. Şöyle sizlere Türkçe basılmış olan diğer ciltlerden de birkaç tane örnek göstermek istiyorum. Şu şekilde ikinci cildimiz.
Üçüncü cildimiz, dördüncü cildimiz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi kapaklar genelde bu şekilde kafanızda az çok bir tasarım belirmiştir. Arkaları da şu şekilde arkadaşlar. Genelde mangamızın o cildinde neler olacağı yazan özetlerden oluşuyor. Yandan da şu şekilde gözüküyor. Yandan gerçekten tasarımı çok güzel arkadaşlar. Shaman King yazısı var. Burada numaraları var. Cildimizin sayısı var. Burada karakterlerimizin resimleri var. Burada da mangakamızın ismi ve burada da yayın evimiz gözüküyor. Yayın evi demişken de arkadaşlar Akıl Çelen Yayın Evi basıyor. Buradan Akıl Çelen Yayın Evi'ne de teşekkürlerimizi iletelim. Onun dışında mangakamız ise Hiroyuki Takei adında bir abimiz ve mangakamızın ismini de söylemişken şunu da bir belirtmek istiyorum arkadaşlar. YouTube'da bunun linkini aşağıya koyarım büyük ihtimal. Mangakamızın ufak bir belgeseli var arkadaşlar. Mangakamızla böyle röportaj yapmışlar. Röportaj yaparken de mangamızın hayatını çekmişler. Neler yaptığını çekmişler diyebilirim. Çok güzel, izlerken çok huzurlu hissedebileceğiniz, belki birazcık da hüzünleneceğiniz bir video olmuş diyebilirim. Ben izlerken çok keyif aldım. Zaten o videoyu izledikten sonra bu seriyi epey bir merak etmiştim. Mangamızın ilk cildini dün okudum daha. Daha yeni okudum yani. İlerleyen zamanlarda komple seriyi okurum diye düşünüyorum. Çünkü mangamızın konusunu ben beğendim diyebilirim sizlere arkadaşlar. Hazır teknik bilgilerden bahsetmişken, bitirmişken, konusuna gelmişken isterseniz şimdi bir size konusundan bahsedeyim. Arkadaşlar mangamızın konusu şu şekilde. Bu Shaman King evreninde ölen ruhlarla konuşabilen, onları görebilen insanlar var. Ve bu insanlar o ruhlarla belli sözleşmeler, anlaşmalar yapıp kendi bedenlerini onlara sunuyorlar. Yani bedenlerini o ruhlarla paylaşıyorlar. O ruhların bedenlerine girmesine izin veriyorlar. Ve o giren ruh da kendi gücünü o kişiye veriyor. Bu şekilde ortaya farklı bir güç çıkıyor arkadaşlar. Ve bu gücü kullanabilen insanlara da şaman deniyor arkadaşlar. Yani bu evrende şamanlar var. Ve bizim ana karakterimiz Yoh Asakura da bir şaman. Bu şaman gücünü kullanarak arkadaşlar insanlara yardım etmeyi seçiyor ve kendini bu konuda iyice geliştirmeyi düşünüyor. Ama herkes, yani bütün şamanlar Yoh gibi değil. Bazı şamanlar bu gücü kötüye de kullanabiliyor. Biz de sanırım burada arkadaşlar Yoh'un şamanlık tecrübelerini geliştirirken ve geliştirmeye çalışırken ki maceralarını okuyacakmışız gibime geliyor arkadaşlar. Bu serüvende büyük ihtimal karşımıza sürekli ve çokça kötü şamanlar çıkacak ve biz de bu şamanlarla savaşacağız ve o şamanların ruhlarıyla büyük savaşlar verecekmişiz gibime geldi. Yani konusu bu bakımdan benim çok hoşuma gitti arkadaşlar. Farklı ve değişik bir konusu var. Ben beğendim. Ama o dediğim belgeseli izlediğim zamanlarda arkadaşlar mangaka şunu söylüyordu. Shaman King'in hikayesinin sonlarına doğru artık eskisi gibi sevilmediğini söylüyordu mangaka ve onu istediği gibi bitiremediğini, çok oldu bittiye geldiğini söylüyordu arkadaşlar. Umarım sonu mangakamızın dediği gibi olmamıştır. Ben umarım beğenirim. İlerleyen zamanlarda dediğim gibi mangayı komple baştan sona tek seferde okumayı düşünüyorum. Şimdilik okuma listemde kendisi yer almıyor ama ilerleyen zamanlarda dediğim gibi yine okuyacağım. Konusu da bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir siz de konusunu. Eğer beğendiyseniz Gidip kendiniz alırsınız, okursunuz diye düşünüyorum. Şu an Türkçe'de arkadaşlar on cildi çevrilmiş bulunmakta. Wikipedia'dan baktığım kadarıyla da toplam otuz iki cildi var ama ben Google'da arattığım zaman otuz beş cilde kadar buldum. Toplam kaç ciltten oluştuğunu siz biliyorsanız yorumlar kısmına yazarsınız arkadaşlar. Onun dışında diyecek başka da bir şey yok. Şimdi ben sizi çizimleriyle baş başa bırakıyorum. Ondan sonra da geliyorum, videomuzu bitiriyoruz. Let's go.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir ve sizlere yardımcı olabilmişimdir. Eğer olduysam bir like butonuna basmanızı, aynı zamanda da kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica edeceğim kardeşlerim. O zaman bunları da söylediğime göre ben kaçıyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Adios amigos.
Moved away, but now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.